Oyun Mantarı'na hoş geldiniz. Ben Bora, bu videomda sizlere bireysel kanalım hakkında minik bilgiler vereceğim. Daha çok oyunlar üzerine yoğunlaşacağım, zaten kanalın isminden belli oluyordur. Farklı oyunlarla sizlerle olacağım. Ama bunun dışında bir teknoloji inceleme serisi ekleyeceğim. Bu seride elime geçen iyi veya kötü, pahalı veya ucuz, tablet, telefon, kamera ve benzeri birçok şeyi elime geçen birçok şeyi eğlenceli ve basit bir dille sizlere sunmaya çalışacağım. Basit bir dilin altını çizmek istiyorum özellikle. Videolarıma attığınız like'lar veya attığınız dislike'lar serinin devam edip etmemesini etkileyecektir. Onun dışında bana en büyük desteği abone olarak verebilirsiniz. Küfürsüz olarak her türlü eleştiriye açığımdır. Burada da küfürsüzün altını çiziyorum. Şu anda çok resmi bir video olduğunu fark ettim. Ama açılışımız böyle olsun. Daha sonra dağıtırız diyerekten videomuzun sonuna gelelim. Hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.